Herkese merhabalar arkadaşlar. Normalde yaptığım gibi yorum okuma serisi videosu değil bu seferki. Muazzam bir spoiler düştü. Chapter 999 hakkında manga. Sayı çıkmadan o kadar heyecanlandım ki bu spoilerla. Size spoiler'ı okuyacağım ve buna tepkilerimi yapacağım. Yani İngilizce bir spoiler şu anda. Reddit üzerinden paylaşılmış. Yine telif yememek için videoları, yani scanleri, yani taramaları, mangadan çıkan ilk taramaları, sızdırılanları paylaşmayacağım sizle. Ama okuyacağım ve çevireceğim. Title olarak sayının title olarak, yani başlığı olarak senin için yaptığım likör başlık. İlginç bir nick, yani başlangıç ismi. Başlık. <laughs> Niye böyleyim bilmiyorum şu an, böyle yeni uyandım falan, böyle bir değişeyim. Bölüm bir flashback'le başlıyor. Ace Onigashima'ya gidiyor çocuklara yardım etmek için. Oraya kaçırılan çocuklara yardım etmek için. Ancak Kaido ve onun üst düzey savaşçıları, Beast Pirates'tan olanlar adadan ayrılmışlar o dönemde. Yani adada Kaido ve üst düzey savaşçıları yok. Ve Ace herkesi yendikten sonra Yamato ile karşılaşıyor. Sonra Ace'in arkadaşları Ace'e gitmesini söylüyor ama Ace çok sinirleniyor. Çünkü kaptan bile olmayan Yamato'nun bu kadar güçlü olması onu gıcık ediyor. Ve Yamato ile dövüşmek istiyor. Ama Yamato'nun adayı korumak için bir şeyi yok. Yani bir ne denir ona? Zorunluluğu yok. Ama Yamato sıkıldığı için Ace'in rakibi oluyor. Sonra Ace Yamato'nun kelepçelerini görüyor. Ve çocukların ona şöyle diyor Ace, çocuklar ailelerini seçemezler diyor. Ve Ace ekliyor. Ailelerine kalplerini de bağlayamazlar diyor. Yamato sinirleniyor ve Dragon heykelini yıkıyor. Ace de Yamato'dan hoşlanmaya başlıyor ve o da bu hareketinden dolayı o da şeye yumruk atıyor. Dragon heykeline. Ateşten yumruğuyla. Ve Bunun Kaido için bir warning, yani uyarı olduğunu söylüyor. Sorumluluğunu alıyor. Bu sorumluluk bana ait diyor. O akşam Yamato ve Ace böyle deyince romantik bir şey bekliyorsunuz ama hayır, <laughs> romantik bir şey yok. <laughs> Kaido'nun adamlarını bağlıyorlar ve beraber sake içiyorlar. Yamato şöyle diyor: bu adayı bir an önce terk edeceğini, ne zaman ki yani bu kelepçelerden kurtulursa bir an önce bu adayı terk edeceğini söylüyor. Ace'e soruyor The New Generation'ı, yani yeni jenerasyondan güçlü insanlar var mı diye soruyor böyle dünyada. Ace de işte Güney Blue'dan Kid'in, North Blue'dan Law'dan no, Law, ay ne kadar cümle kuramadım, pardon. Ya Kid'den bahsediyor Güney Blue, Güney Mavili, Law'dan bahsediyor Kuzey Mavili, Batı Mavili Beci'den bahsediyor. Ama diyor en güçlüleri daha diyor denize açılmadı, açılacak diyor. O da benim kardeşim diyor. Tabii Luffy'nin çok kısa sürede Grand Line'a gittiğini düşünürsek tam o aralıkta olduğunu söyleyebiliriz gerçekten. Bugüne geri dönüyorlar. Yamato Momonosuke'ye Kaido'nun kızı olduğunu söylüyor. Momonosuke korkuyor ama anlamaya başlıyor. Momonosuke Yamato'ya soruyor Ace'i neden anlattığını. Yamato çünkü o diyor. Tam orada Tama'ya geçiyoruz. Tamo Nami'ye bir kadın bir ninja olmak istediğinden bahsediyor ve Ace'e söz verdiğini söylüyor. Ve Nami'den Ace'in Luffy'nin abisi olduğunu öğreniyor. Yine bir şey değil mi? Ya arkadaşlar şeyin farkında mısınız? Sürekli böyle oh, wow, böyle yani olmasını istediğimiz şeyler böyle bir anda olmaya başlamış gibi bir sayı gerçekten. Birinci sayıya dair muhteşem bir umut verdi bana. Bir anda şeye geçiyor. Alt kata geçiyor sayı. Queen herkese Marco'yu ne olursa olsun durdurmalarını söylüyor. Marco da Robin ve Brook'a kalenin içine koşmalarını söylüyor. Ondan sonra Zoro'yu tutuyor ve uçmaya başlıyor.
Geçmiş günleri hatırlıyor Beyaz Sakal korsanlarındaki flashback'e dönüyor yine burada sayı. Ace'in Beyaz Sakal'a Kaido'ya saldırmak için sorduğunu hatırlıyor. Ace'in sözünü yerine getirmek için Beyaz Sakal'a Kaido'ya saldırmak istediğini hatırlıyor. Tabi Tama'ya bir sözü var. Yamato'ya sözü var muhtemelen. Izo ve Marco da şey diyorlar. Biz sadece Oden'in yıllar önce öldüğünü biliyoruz diyorlar. Bundan sonra Wano Kuni'ye saldırmak için defalarca konuştuklarını ama Kaido'ya saldırdıklarında ne olacağını bilmedikleri için ve neleri feda etmeleri gerekeceğini bilmedikleri için, çok kayıp vereceklerini düşündükleri için yapamadıklarını hatırlıyor. Üzücü bu biraz. Yani mesela ben Oden'in ölümünü ilk okuduğumda gerçekten Beyaz Sakal korsanları neden bunun intikamını almadı diye düşünmüştüm. Burada ilginç bir cümle geliyor. Ace Beyaz Sakal'a diyor ki benim tek başıma gitmeme izin ver diyor. Beyaz Sakal da sinirli bir şekilde Ace'e Oden'in bile yenemediği adamı sen nasıl tek başına yeneceksin cümlesiyle karşılaşıyor. Ve Ace'i yeniyor <laughs> Beyaz Sakal. Beyaz Sakal'ın Ace'i yenmesi biraz şeydi zaten. Hani oyuncak gibi oynuyordu çocukla yani. Ama ilginç bir enstantane bu da. Teach gülüyor ve Ace'e şöyle diyor. Ace anladığını, Ace'in büyük bir isim elde etmek istediğini, yani ün, şan, şöhret elde etmek istediğini ve bu yüzden yapmak istediğini anladığını söylüyor. Marco bunun Ace'in peşinde olduğu şey olmadığını söylüyor. Marco ve Izo Ace'le konuşuyor. Ne zamanki Beyaz Sakal izin verirse bize tamam olur derse biz de seninle Wano Kuni'ye geleceğiz diyorlar. Aslında burada şunu görüyoruz. Marco ve Izo'nun, yani Beyaz Sakal korsanlarından bu ikilinin Ace'e verilmiş bir sözü olduğunu görüyoruz. Ve bir nevi bu sözü yerine getirmek için Luffy'nin peşinden Wano Kuni'ye geldiklerini görüyoruz. Bu da ilginç bir enstantane gerçekten. Çok yüreğimi ısıtan bir sayı oldu cidden. Hani muhteşem hype'lı şeyler de oldu mu? Oldu. Ama benim yüreğimi ısıtması sayının beni çok etkiledi. Bugüne geri dönüyorlar. King ve Queen dinozora dönüşüyorlar ve Marco'yu blokluyorlar, durduruyorlar. Queen ağzındaki silahla ateş ediyor Marco'ya ama Marco'nun içinden geçip gidiyor bu kurşun. Queen ve King Marco'ya Bir anlamı olmadığını söylüyorlar. Samurayların yakında öleceğini ve Momonosuke de öldükten sonra savaşın biteceğini söylüyorlar. Marco Zoro'yu tutuyor ayaklarıyla ve cevap veriyor. Eğer savaşın gerçekten bu kadar kolayca biteceğini düşünüyorsanız <laughs> çok ne denir? Amatörsünüz mü denir? Naif diyor. Yani böyle naif Türkçesi aslında ama Naif şeklindeki naif. Yani ne denir? Çömez denilebilir. Böyle amatör denilebilir. Böyle tecrübesiz, tecrübesiz. Eğer savaşın bu kadar kolayca biteceğini düşünüyorsanız çok tecrübesizsiniz. Siz yeni dünyanın kendisine karşı savaşıyorsunuz diyor. Yani New Era, yeni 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 çağın kendisine karşı savaşıyorsunuz. Yani Luffy'lerden bahsediyor. İşte New Generation'dan bahsediyor. Yani diyor ki siz yeni korsanların kendisiyle savaşıyorsunuz. Bu korsan çağıyla savaşıyorsunuz diyor. Marco'nun burada söylediği şey gerçekten çok etkileyici bence. Burada Luffy'lere ve yenilere gerçekten nasıl bir saygı duyduğunu görüyoruz. Ve seride gerçekten gördüğümüz bütün karakterlerin, güçlü karakterlerin hepsi eski arkadaşlar. Ama burada Marco siz New Era'nın kendisiyle savaşıyorsunuz derken böyle muazzam bir hype'la yeni yeni jenerasyona yaklaşıyor. Bence bu çok güzel. Ne yazık ki Zoro'yu şeye fırlattığı bir sahne göremiyoruz. Roof ne denir ona? Çatıya fırlattığı bir sahne göremiyoruz. Çünkü yine Tama ve Nami'ye geçiyor. Nami diyor ki okey, senin planını izleyelim diyor Tama'ya. Ama planın ne olduğunu bilmiyoruz. Tekrar Yamato ve Momonosuke'ye geçiyor. Yamato Momonosuke'ye Ace'in Gol D. Roger'ın oğlu olduğunu ve Luffy'nin kardeşi, abisi olduğunu söylüyor. Yamato şöyle diyor. Gerçekten burası da çok hype'lı sahnelerden birisi olacak muhtemelen. Bütün zamanlar içerisinde bütün hayır, bütün zamanlar içerisinde demiyor. Bütün korsanlar içerisinde bu dünyada senin bulduğun ve Wano Kuni'ye getirdiğin kişi Luffy diyor. İşte bu diyor kaderin çalışma şeklinin kendisi olsa gerek. Ve Luffy'nin isminin içinde bir D de var diyor hatta. Buradaki D vurgusundan hareketle şunu düşünüyorum arkadaşlar. D'ler hakkında bir şeyler öğreneceğiz gibi düşünüyorum. Yamato'nun kendisinden. Yamato bitiriyor ve pulls out Oden's Journal burada bahsediyor diyor galiba. Tam bilmiyorum buradaki idiom'un kullanımını. İstiyorsanız bakayım ama.
Oden'in journal'ını dışarı çıkarıyor diyor. Dışarı çıkarıyor diyor. Herhalde muhtemelen üstünde taşıyor ve dışarı çıkarıyor. Çekip çıkarıyor diyor. Ve muhtemelen Oden'in hikayesini öğreneceğiz. Tabii bunu resimler geldikten sonra çok daha net olacak ama burada çekip çıkarmak diye çevrilmiş. Muhtemelen cebinden bir yerinden çekip çıkarıyor. Ve Onigashima'nın tepesine geri dönüyoruz. Big Mom ve Kaido Luffy için bekliyor. Zeus ve Prometheus bulutları yemişler. Ateşi ve gücü böyle Zeus ve Prometheus bulutu ve ateşi yemişler. Çok güçlüler, savaşa %100 güç halinde başlayacaklar. Big Mom Kaido'ya her kimi isterse öldürebileceğini ama Nico Robin'i hayatta bırakması gerektiğini söylüyor. Kaido diyor ki senin crew'inde yani tayfanda üç gözlü bir kız yok muydu diyor. O diyor okuyamaz mı diyor bu şeyleri diyor. Big Mom da bilmiyorum ama onun gözünün açılması için bekleyemem diyor. Big Mom Kaido'ya soruyor adayı bırakması gerektiğini. Kaido diyor ki Oden Castle, Oden sembolünün olduğu kalenin tam üstüne bırakacağım diyor adayı. Big Mom diyor ki arkadaşlar hype'lı cümle geliyor. Road Poneglyph orada değil mi diyor. Evet arkadaşlar, 4. Road Poneglyph, yanılmıyorsam 4. oluyor bu. Luffy'lerin 2 tane var. Üçüncü ya da. <laughs> Kafam çok karıştı şu anda. Road Poneglyph orada değil mi diyor Big Mom. Kaido da gerçek amacını çok çabuk belli etmedin mi Big Mom diyor. <laughs> Big Mom sakın bana üstten bakma diyor. Sakın beni küçük görme diyor. Şu an bile diyor ben seni diyor küçük kardeşim olarak görüyorum diyor. O günü hatırla diyor. Borcunu hatırla diyor. Roxfel'de bana borçlandığın günü hatırla diyor. Borcu geliyor arkadaşlar. Big Mom'un Kaido'ya borcunu anlatacağım şimdi. Eğer spoilerlar gerçekse Big Mom'un Kaido'ya borcunu söylüyorum şu anda. Ben diyor sana diyor Uo no Mi'yi veren kişiyim diyor. Mythical Type Zoan on God Valley. God Valley'de diyor sana diyor Uo Uo no Mi'yi veren kişiyim diyor. Balık meyvesini ve tipi açıklanmadı ama şu andan itibaren Kaido'nun meyvesi açıklanmış oldu. Uo Uo no Mi balık meyvesi ve bu senin bana sonsuza kadar borçlu kalacağın şeydir diyor Kaido'ya Big Mom.
Kaido da ne istersen söyle diyor. Önce şu işi bitirelim sonra hallederiz diyor. Big Mom ve Kaido birbirine bakıp diyor ki işte şimdi bulduk One Piece'i, yani işte şimdi bulduk One Piece'i değil de bulduk One Piece'i, we found One Piece demişler. Ama bulacağız manasında, yani biz bulacağız manasında kullanılmış bir cümle anladığım kadarıyla. Tabii ki fotoğraflar geldikçe bunlar daha da netleşecek. Ama bu arada ara var. Ne yazık ki bu hafta yani ara var. Üzücü olan bu. Yani 2 hafta bekleyeceğiz bir sonraki sayı için. 1000. sayı için. Ama gerçekten çok hype'lı bir sayı gelmiş. Yani anlamışsınızdır <laughs> zaten. Muazzam bir sayı gelmiş. Açıkçası ben çevirirken çok eğlendim. Ben bu ayrıntılı özeti çevirirken tabii muhtemelen bugün akşam ya da yarın gündüz sayı gelecektir diye düşünüyorum. Çok çok eğlendim. Bir sonraki sayıdan beklentim ne olabilir? Tabii gözükmeyen VS'lerden sahneler gelebilir bir sonraki sayıda. Yani Marco, işte Frankie, ondan sonra Jima, Tayfa'dan birileri, Chopper, Nami, Tama. Hepsini dövüşürken görebiliriz 1000. sayıda. Luffy'nin bir şekilde çatıya ulaştığını görebiliriz. Ve Zoro. Zoro çatıya ulaşmış olacak muhtemelen 1000. sayıda. Çünkü Marco Queen ve King'e öyle bir diss attı ki, öyle güçlü olduğunu gösterdi ki, ya da Zoro'nun King'le ya da Queen'le bir VS'sini görebiliriz. Luffy'nin hem Big Mom hem Kaido'ya karşı savaşını görebiliriz. Çok ilginç şeyler olabilir arkadaşlar. Çok güçsüz olarak gördüğümüz Luffy'nin bir anda Ryo Haki sayesinde Big Mom'a bir tane, Kaido'ya bir tane sinirlenip vurduğunu görebiliriz. Çok ilginç bir 1000. sayı bizi bekliyor. D'ler hakkında bir şeyler görebiliriz 1000. sayıda. Çünkü D'lerden bahsedilmeye başlanıyor bu sayıda. Ace'in verilmiş sözden bahsettiğini görebiliriz. Ace'in Yamato'ya da muhtemelen bir sözü var. Yani bir ton şey görebiliriz. Yani bir ton şeyin öncesine dair bilgiler verildi. Yani dediğim gibi Yamato'nun D'ler hakkında bahsetmesi benim çok ciddi beklediğim. İşte King vs Marco olsun, işte Queen vs Zoro olsun ya da Zoro'nun bir şekilde çatıya ulaşması olsun. Oden'in journal'ı hakkında bir şeyler öğrenebiliriz. Eğer ki doğru anladıysam, doğru çevirdiysem.
Ve Kaido'nun meyvesini görebiliriz. Yani bu şekilde şu anda 1000. sayıya dair beklentilerim ve 999. sayıya dair tepkilerim bu şekilde. Ben çok eğlendim dediğim gibi okurken ve çevirirken. Road Poneglyph hakkında da bir bilgi verildi. Gerçekten çok çok güzel bir sayıydı. Muazzam eğlendim. Umarım sizler de videoyu izlerken çok eğlenirsiniz. Mr. Bushido ile ben beraber bu videoyu böyle yaptık. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı lütfen unutmayın. Gerçekten çok <laughs> eğlendim. Siz de umarım çok eğlenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. One Piece'te kalın, sağlıcakla kalın.